Merhaba canlar. Ee, sizden gelen sorulara ve isteklere cevap vermeye gayret ediyorum. Elbette birkaç tane çok ama çok önemli soru da gelmişti. Bundan bir on on beş gün öncesinde. Onlara cevap vereceğim ama şu anda onun için yeterli bir araştırma, bir söylem, bir bilgi elimde yok. Bilmediğimiz konularda sadece kendi yorumlarımızla bir şeyler konuşmak burada pek de akıl kârı bir şey değil, pek de doğru bir şey değil. İnsanlığa bize de yakışmaz. Burada okuyucumuzun bir tanesi son gelen yorumlarda demiş ki, Vaktiloğlu'nun Gülben kitabını okuyorum, Gülben kitabını okuyorum demiş. Sizin bir tavsiyeniz var mı e, dua konusunda, dua kitapları konusunda? Şunu söyleyeyim, yani e, ben burada bir sosyolog kimliğiyle işte Anadolu Aleviliğini anlatmaya çalışıyorum. Bunun altını özellikle çizelim. E, bu noktada bir şeyler söylemeye çalışıyorum. Başka hiçbir şeye talip değilim. E, evet, bir Aleviyim. Bununla ilgili de zaten paylaşımlarımda anlamışsınızdır. Ama burada bir Alevi olarak değil, daha ziyade bir sosyolog olarak paylaşımlar yapıyorum bu platformda. Onun da altını çizmekte fayda var. Ee, şimdi elimde e, yani Müslümanlığın Sünni kanadı dediğimiz kanatla ilgili bir dua kitabı var. Bayağı da cüsseli bir şey ama şimdi göstermeyeyim. Çünkü gösterirsem söyleyeceğim sözler sanki bir eleştiriymiş gibi anlaşılacak. Hoş olmayacak. O yüzden kitabın ismini göstermek istemiyorum. Şimdi bir dua kitabı var. Ee, ondan sonra bu kitapta birçok dua var. E, faydalıdır muhtemelen. Onunla ilgili de bir sözüm yok. E, ama Anadolu Aleviliği dediğin zaman farklı bir e, dünya karşımıza çıkıyor. Farklı bir bakış karşımıza çıkıyor. Bununla ilgili ben büyüklerime sordum. Çevremde tanıdıklarıma sordum. İşte bizim dedelerimiz, pirlerimiz, taliplerimiz nasıl dua ederdi? E, nasıl yakarırlardı şeklinde sorular sordum. Yani oradaki vurgu şu, benim temelde gördüğüm, böyle bir standart yok. Standart diyebileceğimiz tek şey nedir? Ee, işte hak'tan bahsederiz, Allah deriz, ona yakarırız. Onun dışında işte Hazreti Muhammed'in, Hazreti Ali'nin, Hazreti Hasan Hüseyin'in, Hacı Bektaş'ın, pirlerin, erenlerin, çevremizdeki ermişlerin yüzü suyu hürmetine deriz. Bu tip ifadeler kullanırız. Ama temelinde hep şunu görüyorum ben o duaların. Yürekten gelen bir istek. Yani siz bir şeyi hakikaten yüreğinizden isteyeceksiniz. Hakikaten oradan çıkacak. Bu olduğunda duanız makbul ve kabul. Temelde benim gördüğüm budur. Umarım da yanılmıyorumdur. Ve e, yani siz mesela diyelim ki çok maddi sıkıntılardasınız. Bununla ilgili bir şey söyleyeceksiniz. Veya işte çocuğunuzun bir sıkıntısı var, eşinizin bir sıkıntısı var, kendinizin bir sağlık sorunu var vesaire neyse. Bununla ilgili bir şey isteyeceksiniz. Hakikaten yürekten gelerek onu ifade edin, onu gerçekten isteyin ve onunla ilgili bir, diyelim ki bu olursa şunu adadım dediğinizde o adağınızı yapın. Ve o da adağınızı yapmak üzerine içinizdeki e, ne diyelim eminliğiniz kesin olsun.
Evet, bu iş olursa Allah'ım ben de senin yolunda şunu yapacağım. Veya Allah'ım benim şöyle kötü huyum var. İnşallah sen bunu yaptığında vesile olur, ben de bunu artık yapmayı keserim gibi yürekten gelen sözler olması gerekiyor ve kendinizi değiştirmeye dair sözler olması gerekiyor diye düşünüyorum veya gördüklerim kanaatim, gördüklerime dair kanaatim benim budur. Bunu söylemekte fayda var. Bunu özetle belirtelim. Çünkü yani genel olarak işte gazeteleri açıyorsunuz veya televizyonlarda veya radyolarda hep farklı bir e, ne diyelim din anlayışı var. Bu din anlayışında e, ki dualar çok farklı, ibadet çok farklı, e, yaklaşım tarzı çok farklı ve bu farklılık hep biz bundan etkilendikçe, buna maruz kaldıkça bizim de dünya görüşümüzü, e, ondan sonra yol görüşümüzü, İslam görüşümüzü tesiri altına alıyor. Bunu söyleyelim. O yüzden özetle bütün bu anlattıklarımın sonucunda şunu söylemeye çalışıyorum. Diyorum ki, efendim yolda kalmışsan şu duayı oku. İşte denizde kalmışsan şu duayı oku. Bir hastalık varsa şu duayı oku. Zenginlik istiyorsan bu duayı oku. Ondan sonra huzur istiyorsan bu duayı oku. Düşüncelerin seni çok rahatsız ediyorsa şu duayı oku gibi standart dualardan bahsetmiyorum. Görebildiğim kadarıyla böyle bir şey bizde şu ana görebildiğim kadarıyla yok. Ama yine Hacı Bektaş'ın vesaire diğer kitapları da inceleriz, bakarız. Şu anki bilgilerimle bunu söylüyorum. Şu anki gördüklerimle bunu söylüyorum. Şu an köyde yetişmiş bizim o Anadolu Aleviliği dediğimiz kişilerden aldığım bilgilerle bunu söylüyorum. Peki ne var? Demin de söylediğim gibi son cümlem şudur. İçinizden hissederek yakarma var. İçinizden hissederek dua etme var. Ve en temeli şudur. Tanrım beni şundan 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 koru değil. Tanrım bana şu güzelliği, şu güzelliği, şu güzelliği, şu güzelliği ver şeklinde olması gerekiyor. Ve buna inanmanız gerekiyor. Tanrı'nın o konuda size yardım edeceğine inanmanız gerekiyor. Bu inanış Tanrı'ya olan bağınızı, bu inanış duanızın ona ulaşmasını daha çok sağlayacaktır. Bunun özetle altını çizmeye çalışıyorum. Bundan sonra da elimizden geldiğince bilgiler vermeye çalışacağız. Özellikle e, zannediyorum ki bu tip konularda konuştukça konu bizi oraya götürecek ve faydalıdır. Yapılması gereken bir konudur. Nedir? Alevi dedelerinin o cem anlayışı, o delik anlayışı, o Tanrı'ya yakarma anlayışı üzerine de bir video çekmemizde fayda olacağını düşünüyorum. Çünkü şu an gördüğüm kurumsal anlamda Alevi e, kurumlarının veya internette gördüğüm bazı e, videoların e, içine, içeriğine baktığımda Alevi dedelerini tam olarak e, bütün kapsamıyla ortaya koyabilen bir video benim izlediklerim içerisinde yok gibi. Özetle şunu söyleyelim. Yani ne salt sözde Kur'an'a dayandırıyorum adı altında bir yorum Alevi dedelerini karşılar, ne de salt isyankar bir tavır, hep bir hukuk sözüm altında bir isyanı vurgulayan e, görüş Alevi dedelerini karşılar. Bunlardan çok farklı, benim kanaatim okuyabildiklerim kadarıyla gördüğümde daha derin bir durum söz konusudur. Bunun da altını çizmeye çalışacağız. Yol cümleden uludur diyoruz ve yine söylüyorum, bir sosyolog olarak bunları burada anlatmaya çalışıyorum. Ve benim Alevi inancımın temelinde de kişisel olarak iki temel kavram vardır. Bununla bütün okumalarımı yaparım. Güruh-ı Naci ve Serçeşme. Kendinize iyi bakın. Lütfen beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı da unutmayınız.